Bu kadın iki yıldır yıkanmamış bir çorabın içine bir fare koyuyor. Ardından balkona çıkıyor ve fareye planını anlatıyor. Fare el hareketleriyle cevap verirken kadın çorabı yavaşça sarkıtıyor. Çorap yere ulaşır ulaşmaz fare harekete geçiyor. Koltuk minderlerini yay gibi kullanarak doğrudan masaya zıplıyor. Sonra buz dolu bir bardağın içinden sihirli bir iksir şişesi çıkarıyor. Kendi boyutuyla aynı büyüklükteki bu şişeyi tüm gücüyle sürüklemeye başlıyor. Tam o sırada ev sahibi geri dönüyor. Fare hızlıca şişeyi kapıp masanın altına saklanıyor. Oradan kafasını uzatıp masa ayağının arkasından ev sahibine bakıyor. Ancak ev sahibi elinde yüzlerce dolar değerindeki paraları sayınca farenin gözleri şaşkınlıkla büyüyor. Kadın zenginliğinden gurur duyarken fare yemeği kapıp balkona kaçıyor. Önce yemeği asıyor, sonra yeniden çorabının içine giriyor. Yukarıda bekleyen ortağı onu görüyor ve kadına işaret veriyor. Her şey yolunda gibi görünürken ev sahibi aniden çorabı yakalıyor. Kadına bu çorabı nasıl düşürdün diye soruyor. Kadın bahaneyle yanlışlıkla düştü diyor ama ev sahibi inanmıyor. O anda kapı çalınıyor. Bu sırada fare bir şekilde tekrar yukarı çıkıyor ve işte o zaman gerçek ortaya çıkıyor. Bu yüksek I Q'lu farelerin hepsi aslında fareye dönüştürülmüş çocuklar. Üç gün önce ev sahibi dokuzuncu yıllık cadı toplantısını evinde düzenlemişti. Konukların hepsi dışarıdan çok şık görünüyordu. Ama makyajlarını çıkardıklarında ellerinde sadece üç parmak, ayaklarında ise hiç parmak olmadığı ortaya çıktı. Tüm dünya çocuklarını yok etmek için toplanmışlardı. Ev sahibi yalnızca bir damlası bile çocukları iki dakikada fareye çevirebilen mavi bir iksir hazırlamıştı. Bunu duyan tüm cadılar sevinçten çılgına döndü. Tam o sırada tombul bir çocuk odaya girdi. Cadılar hızla sahte kimliklerine geri döndüler. Bir süre önce ev sahibi o çocuğa içine mavi iksir karıştırılmış çikolatalardan vermişti. Ve şimdi o obur çocuk daha fazla çikolata istemek için geri dönmüştü.